Vay. Vay. Vay vay vay. <laughs>
Çok uğraştım abla.
Gel şuradan da oku. Oku.
Mustafa abi yakın alabilir misin?
Aa. <laughs> Şey yap. Hadi oku.
Ancak gülüyoruz işte, yapacak bir şey yok.
Ali, aşkım, her dilde aşkımsın.
Vay. <laughs>
Ay, mor, mio, mir, amor, mon, amor, ihli, pedi.
Amore mio. Amore mio.
Ayşe Ali. You are the meaning of my life. Sonsuz aşkım. Ali, Ali, Ali. Çocuklar bile biliyor, Ayşe Ali'yi seviyor. Çınarım, kalbimin prensi, güzel bakışlı, ilk ve son aşkım. Canına kurban oldu. Ali, gönlüm sende, kahramanım. Çocuklarımın babası, nefesim, ilk göz ağrım, gözümün nuru, bakışı şifreli, hayatımın anlamı.
Aa. Aa, dur, burada dur. Ali de bana bakıyor. Bakışı şifrelim nasıl ya?
Yani abla hani gözleriyle hani gülüyor, arada şifre vermek istiyor. Yani aşkım seni seviyorum diyecek ama naza çekiyor.
Şuraya gel de şuradan oku. Şu tarafa gel. Yüzünü görsün kamera. Gel şu üstten atla.
Buradan mı okuyayım abla?
Heh. Bir daha. Bakış.
Bakışı şifreli, hayatımın anlamı, evimin direği, aşkımız sayesinde fenomen oldun Alim. Alim, her konuşmanda kalp kelimesini kullanıyorsun. Biliyorum sen de beni seviyorsun.
Heh.
Annen, annem olsun, baban, babam olsun, yuvamız mutlulukla dolsun. Bu aşkta bir mutlu sonumuz olsun.
Bak Zeynep Hanım ne diyor? Bak bay bay diyor sana.
Bay bay.
Yok bay bay değil, bak Zeynep annem.
Bay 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 bay. Bay bay.
Annem, annem olsun.
Güle güle alkışlıyorum seni.
Senden de bahsettim çünkü seni de çok seviyorum.
Bay bay.
Zeynep Hanım 12 sene sonra aklı başına gelmiş, diyor ki annen annem olsun diyor.
Bay bay. Daha gelmese hanım yine aynı.
Biraz geç oldu ama.
<laughs> Yine aynı, yine aynı.
<laughs> Dün rahat durdu mu, yaptı mı bir şey?
Yo buraya şey
Ben kapattım abla telefonu.
Bulamadı size.
Ben kapattım abla.
bulamam.
Bulaşsaydı yapacaktı.
Evet. Yo o da olsaydı yine yapardı bir şeyler de.
Dün abla Alim'le ikimizin şarkısını dinleyerek bunları yazdım.
Şu şeyleri bir daha oku.
Okuyayım mı?
Her dilde aşkımsın şurayı.
Her dilde aşkımsın.
Ha, orayı güzel oku. Bak şöyle. Amore mio. Söyle.
Onu hiç söylemediğim için abla o yüzden aceleyle yazdım.
Aha.
Biliyordum öyle olacağını.
Sen bu nispeti kime yapıyorsun? Hayırdır?
Nispet mi yapıyor?
Sana aşkım.
He? Nispet kime yapıyorsun sen nispeti? Söyle.
Sana aşkım.
Ben biliyorum.
Sen bunları nispet için mi yazıyorsun gerçekten yoksa
Yok abla, Ali'mi sevdiğim için.
niye inanmıyor diyor ki?
Nispet.
Seviyorum, seviyorum, seviyorum. Ali'mi çok seviyorum.
Ama inanmıyor diyor ki bunları Seda abla diyor bunları nispet için yapıyor. Birine nispette bu diyor.
Yok öyle değil abla. Aşkım senin için nispet değil aşkım.
Sizce bunları Ayşe nispet için mi yapıyor? Şükran.
Seviyor, Ayşe seviyor Ali'yi ama nispet için yaptığını düşünmüyorum. Ama Ali'nin de başka bir arkadaşının olduğunu düşünüyorum.
Ama dün dedi ki evet dedi, dün sordu Ali ona. Kaçırdınız orayı. Evet dedi, beni tahrik ediyorlar dedi. Ali ağzından aldı onun.
Evet ama Ali artık Ayşe'yi gerçekten istemiyor Seda Hanım. İstemiyor.
Onu hepimiz biliyoruz da onu.
Kesinlikle istemiyor. Ama ben diyorum ki bir şans daha aslında verse, çocukları için verse. Bekliyoruz inşallah.
İnşallah.
Yok ablacığım öyle bir şey yok.
Olacak inşallah aşkım Ali'm. Abla ben başka birisine nispet yapsam hani başka kişinin ismini yazarım. Ali'mi seviyorum, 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 seviyorum. Ömrüm, ilk göz ağrım, kurban oldu.
İstediğin kadar sen istediğin kadar söyle, sen nispet yapıyorsun.
Hay bana niye bakıyorsun kurban olduğum ilk göz ağrım derken?
Nispet, nispet.
Gördünüz mü? Bana bakıyor bak, ömrüm ilk
Nispet değil.
Nispet yapıyorsun sen.
göz.
Nispet yapıyorsun, başka bir şey değil.
Aşkım, ömrüm, kurban oldu. İlk göz ağrım. Evimin direği, çınarı.
O geçti geçti, o önceden de, önceden de, o önceden de.
Geçmedi. Geçmedi.
Bitti bitti.
Geçmedi, hala devam ediyor.
Bitti.
Bitmedi.
Ali gerçekten birine nispet için mi yapıyor bunları?
Biliyorum abla, ondan yapıyor.
Allah Allah.
Hayır aşkım, ondan değil. Hayır. Değil. Senin için aşkım.
Şimdi ablam, Dayan ablam dedi ya, sevdiğim biri var.
Gerçekten
Hayır, sevdiğim birisi yok.
Gönlümün sultanı var yani, sıkıntı yok.
Aha.
Yok yok. Sen de benim gönlümün beyaz altlı prensisin aşkım.
He, öyle mi? He, öyle mi?
var var var.
Öyle mi?
Yok.
Kim şahit oldu?
Şöyle göstereyim abla.
Yok abla.
Aha gördüm. Vallahi gördüm.
Yok.
Ben bu zamana kadar, bak bu zamana kadar böyle resim yapmadım. Telefona.
Evet.
Yok.
Yapmadım abla.
Gördüm.
Yok abla, oyun.
Şükran diyor ki şahidim.
Ben bile şahit oldum.
Oyun, oyun.
Nasıl bir daha söyle.
Gözlerimle gördüm.
Oyun abla, ben biliyorum.
Hiç de oyun değil
Abi bir dakika, bir
Kıskandırmak için filan.
Ayşe'cim.
dakika. Şükran yalan söylemez. Niye söylesin?
Yok hayır.
Buradaki kimse yalan söylemez.
Hayır, ben yalan söylemediğinden değil abla.
Yalan söylediğinden değil.
Vallahi
Ayşe'cim yalan.
Ya pardon, yalan söylediğinden değil.
bana bak bana sabah.
Sadece oyun olduğunu biliyorum.
Oyun değil bak sabaha kadar da.
Kıskandırmak için.
Oyun değil sabaha kadar konuşuyor, akşama kadar
Kimi? Ali seni kıskan.
Halim kıskandırıyor beni, ben biliyorum.
konuşuyor. Hayır.
Sabaha kadar da konuşuyor, akşama kadar da beraber konferans yapıp görüşüyoruz.
Hayır, kıskandırmak için biliyorum.
Vallahi kıskandırmak değil.
Bildiğim şeyler var.
Ha.
Aynen ben doğru söylüyorum Ayşe abla, tam üstüne bastın, ayağını kaldırma.
Efendim Tülay.
Peki ablacığım bak kaç dakika önce görüşmüşüm, bakar mısın?
Oo, 42 dakika önce.
Yalanısı hadi buyur.
Yok o da oyun abla. Bilerek.
Gördüm diyor Şükran. Gördüm diyor.
Yok oyun, kıskandırmak için plan.
Burada ablalarım hepsi görüyor benim sabah gelip konuştuğumu.
Şimdi burada bir yanlış anlaşılma daha var yalnız.
Biliyorlar herkes.
Bakın diyor ki Ayşe, beni kıskandırmak için yapıyor diyor.
Çünkü ben kıskandırmak için bir laf attım ortaya yanlışlıkla. Yapmadım ama öyle bir şey, yanlışlıkla bir laf attım ortaya. O yüzden kıskandırıyor.
Öyle bir şey yok abla.
Kıskandırıyor. Kıskandırıyor kelimesini söylediğim zaman gülücük atıyor, şifre var. Oyun. Alim'den başkası bana haram. Alim'i kimseyle paylaşamam.
Ya sen bak oyun...
Ayşeler yapar, Ayşeler oyunu Ayşe yapar, biz yapmıyoruz.
Yok ben yapmıyorum.
Ayşe yapıyor oyunu, biz yapmıyoruz.
Tülay'cığım yarım kaldı.
Ayşe o kadar kurnaz bir insan ki aslında var olduğunu biliyor. Ama yıldırma politikasına girmiş, iki kişiyi yıldırdı. Bunu da yıldırmak için elinden gelen her şeyi Ayşe yapıyor bence.
Böyle yaparak öğrenmeye çalışıyor.
Evet. Çok kurnaz,
Aynen.
Kim o nedir?
çok akıllı bir kadın. Ama bu sefer Ali döner mi onu
Bunu da öğrenemedi.
Alim'i kimseye yem etmeyeceğim.
bilmiyorum. Yani
Ablacığım bunu bu sefer öğrenemeyecek. <laughs> Bunu öğrenemeyecek.
Evet, evet öğrenemezsin.
Hayır, yok öyle bir şey, yok. Yok.
Sen gör bak.
Öğrenirse
Yok.
var.
el alemin kızını da şey yapmayın yani.
Yok öyle bir şey.
Tamam sen öyle de öyle olsun. Sen hayal dünyasında yaşa.
Buradan o kişiye sesleniyorum. Alim elimden alamazsın. Hodri meydan. Alim benim karşıma geldi, senin değil.
Ali senin elin, <laughs>
Uzak duracaksın kimse.
Ona bir şey diyemezsin artık.
Ali senin elinde değil.
Hayır, uzak
<laughs> Geçti
Tamam mı?
duracak.
geçti.
Ha.
Ali geç.
Alim benim için geldi. Sen kimsen? Malum şahıs.
Ben buraya, bak ben buraya senin için, bak beni bir dinler misin?
Boşuna bekleme malum şahıs.
Ben buraya senin için gelmedim. Ben buraya niye geldim biliyor musun?
Benim için geldin aşkım.
Velayet almaya geldim. Senin için gelmedim ben.
Öyle bir şey olmayacak aşkım. Beraber büyüteceğiz çocuklarımızı.
Tabii, tabii.
Hı hı.
Asla.
Tabii.
Efendim Semracığım.
Olacak Zeynep anne inşallah.
Ayşe burada nispet kesinlikle yapmıyor. Gerçekten Ali Bey sizi çok seviyor. Ayşe'nin tek suçu sizi çok sevmek. Ama siz de ona çok zalimce davranıyorsunuz ama biraz alttan alabilirsiniz.
Neden acaba?
Ablacığım bitti diyorum. Ablacığım bitti bitti. Her şey bitti diyorum ya.
Neden acaba?
Niye anlamıyor ki?
Yani Ali Bey ona nispet yapıyor. O ona, o ona. Öyle kimse yok.
Hayır, ha. Neden Ali bu kadar öfkeli? Hiç sordunuz mu?
Ben biliyorum neden olduğunu abla.
Ya Ayşe'ye işte biraz hatalarından dolayı Kızıyor.
Abla senin bir sözün var ya, köprünün altından sular geçti.
Ha, yeni uyandı. Yeni uyandı.
İşte o hata yüzünden.
Evet. Çok su akıttı köprünün altından çünkü ele veriyor yani yapacak bir şey yok.
Hayır yok, bir kez öyle bir şey oldu. Yani bir kez şaka yaptım.
Bunun biri onu diye bir şey yok yani. Köprünün altından sular geçti mi geçti.
Evet. O sular bir daha gelmez ki.
Bir kez geçti.
Geçti gitti.
Abla o konuya yönleniyor, o yüzden kıskanıyor. Beni kıskandırmak için de plan yapıyor. Ali'mi kimseye kaptırmayacağım.
<laughs>